Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Bir müzik eğitimcisi olduğum için o şehirde koroların olması, koroların şarkı söylemesi, kentin dokusuyla çok örtüşeceğini düşündüğüm için gittiğim yıllardan itibaren hep onun için çalıştım. Ve çocuk koromuz vardı, gençlik koromuz vardı, oda koromuz vardı. Maalesef depremle birlikte hepsini kaybettik. Dayanışma ve yardımlaşma kültürümüzün bir parçası ve biz bunu yedi aydır fazlasıyla hissettik. Bu akşamki organizasyonda onlardan bir tanesi. Sayın Burak Bilgili ve bu organizasyonda emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler. Ama ben size bugün koromuzdan yitirdiğimiz küçük bir yavrumuzun bana depremden iki gün önce gönderdiği ve bunu koroda arkadaşlarla söyleyebilir miyiz dediği bir küçük bir kaydı dinletmek istiyorum aslında. Belki hedeflerimize bundan sonra daha iyi ulaşabilmemizin bir örneği olur diye düşünüyorum.
Bak bak etrafına.
Ne görüyorsun? Bak bak resimlere ne görüyorsun? Değişir bazen her şey baktığın pencereden, herkes aynı görmez biliyor musun? Değişir bazen her şey baktığın pencereden, herkes aynı görmez biliyor.
Yağmur bizim koromuzun on bir yaşında çocuk koromuzun üyelerindendi. Son çalışmada üç Şubat'ta göndermiş bu kaydı bana. Ve kayıtta şunu söylüyordu: öğretmenim, öğretmenim, arkadaşlarımla notayı alır mısınız, söyler miyiz diye. Ben de aslında bugün bir anlamda Yağmur'la sizi buluşturmak istedim. Kusura bakmayın. Duygularıma hakim olamıyorum. Biz on beş yirmi gün sonra bu çocukları, arkadaşlarını Almanya bir koro festivaline götürüyorum. on yedi tane çocuğu. Yağmur'un şarkısı da var arasında repertuarımızda. Şimdiden destekleriniz, yardımlarınız, burada olmanız, manevi varlığınızla her şey için sonsuz teşekkürler. Emeği geçen tüm sanatçı dostlarla birlikte sağ olun, var olun.
Biz de Yağmur için Manastır türküsünü söyleyeceğiz. Atatürk'ümüzün, Ulu Önder Atatürk'ümüzün Cumhuriyet'in yüzüncü yılında en çok sevdiği türkülerden bir tanesi. Onu e, Türk kadınlarına ve Yağmur'a armağan ediyoruz. Teşekkürler. Manastırın ortasında var bir havuz, canım havuz. Bu yurdun kızları hepsi de Yavuz, biz çalar oynarız. Bu yurdun kızları hepsi de Yavuz, biz çalar oynarız.